Hiç düşündünüz mü? Basit bir karışım nasıl olur da koca bir çağ başlatır, hatta dondurucu bir kış gününde hayatımızı kurtarabilir? Bugün karlı yollardaki o sıradan tuzdan yola çıkıp bizi uzaya taşıyan süper malzemelere kadar uzanan bir sırrı çözüyoruz. Hazırsanız hadi dalalım. Peki bu bölümde bizi neler bekliyor? Gündelik bir gizemle başlayacağız, sonra bilimin ve tarihin derinliklerine inip bu temel prensiplerin günümüzü ve geleceğimizi nasıl şekillendirdiğini hep birlikte göreceğiz. Her şey aslında kış aylarında çoğumuzun karşılaştığı ama belki de üzerinde hiç kafa yormadığı, basit ama bir o kadar da kafa karıştırıcı bir soruyla başlıyor. Evet, soru tam olarak bu. Yani düşünün, bir deniz suyu -2 derecede donarken hava sıcaklığı -10'lara hatta -15'lere düştüğünde yollara serptiğimiz o tuz nasıl oluyor da hala işe yarıyor? İlk bakışta kulağa tamamen mantıksız geliyor, değil mi? Ama işte cevap maddenin en temel doğasında gizli.
Şimdi bu gizemi çözmek için önce vitesi biraz geri alıp konuyu genişletmemiz gerekiyor. Karışımların, özellikle de metal karışımları olan alaşımların tarihteki o devrimci rolüne bakmamız şart.
Alaşımların tanımı aslında oldukça basit. Şöyle düşünün, bir nevi metal kokteyli. Farklı metalleri, hatta bazen bir metalle başka bir elementi karıştırıyorsunuz ve ortaya tek başıma hiçbirinin sahip olmadığı yepyeni ve çok daha üstün özelliklere sahip bir malzeme çıkıyor.
Ve bu fikir, bu basit fikir tam anlamıyla bir devrimdi. Düşünsenize, insanlık bakırla kalayı karıştırıp bronz çağını başlattı, sonra demire bir tutam karbon ekledi ve sanayi devrimini ateşleyen o meşhur çeliği döktü. Ve bugün alüminyum gibi metalleri lityumla birleştirerek uzayın derinliklerine ulaşıyoruz. Yani evet, karışımlar medeniyetimizi kelimenin tam anlamıyla tuğla tuğla, katman katman inşa etti.
İşte bu cümle konunun tam da can alıcı noktası. Bakın, bir alaşım, onu oluşturan metallerin basit bir toplamı ya da ortalaması falan değil. Tıpkı un ve suyun birleşip bambaşka bir şey olan ekmeğe dönüşmesi gibi, alaşımlar da yepyeni özellikler kazanıyor. Belki beklenmedik şekilde daha güçlü, daha hafif, paslanmaya karşı çok daha dayanıklı oluyorlar veya bizim konumuzla doğrudan ilgili olarak bambaşka bir erime noktasına sahip olabiliyorlar.
Ve işte o erime noktası meselesi bizi en baştaki o tuz ve buz gizemimizin tam kalbine geri getiriyor. Gelin şimdi bu işin ardındaki temel fiziğe şöyle bir yakından bakalım.
Şimdi, fizikte şöyle temel bir kural var. Her saf maddenin kendine ait, asla şaşmayan, adeta parmak izi gibi bir erime sıcaklığı vardır. O sıcaklığa ulaştı mı erir, altına düştü mü donar. Bu kadar basit. Nokta.
Buna en iyi örnek de tahmin edeceğiniz gibi tabii ki su. Saf su her zaman ama her zaman şaşmaz bir şekilde tam olarak 0 santigrat derecede donar ve buz da yine tam olarak 0 derecede erir. Arası yoktur. Bu adeta bıçakla çizilmiş gibi keskin bir sınırdır.
Peki şunu hiç düşündünüz mü? Bir buz kalıbı erirken o son damlası da suya dönüşene kadar termometre neden inatla 0 derecede kalır? Hani ısı vermeye devam ediyorsunuz ama sıcaklık bir türlü artmıyor. İşte bunun sebebi verdiğiniz o enerjinin sıcaklığı yükseltmek yerine çok daha önemli bir iş yapması. Molekülleri bir arada tutan o katı bağları teker teker kırmak. Yani enerji kaybolmuyor, sadece maddenin formunu değiştirmek için harcanıyor. Bayağı ilginç değil mi?
Ve işte bütün hikayeyi değiştiren o kilit noktaya geldik. Saf bir maddenin içine, mesela suyun içine, başka bir şey karıştırdığınız anda o sihirli, keskin 0 derece kuralı bozuluyor. Artık tek bir donma noktası yok, donma bir sıcaklık aralığına yayılıyor. Ama en önemlisi ve bizim gizemimizin cevabı da tam olarak burada, donmanın başladığı sıcaklık saf halinden çok daha aşağılara düşüyor.
Harika. Şimdi elimizde bütün parçalar var. Haydi yapbozu birleştirelim ve en baştaki o karlı yol gizemini öğrendiklerimizin ışığında tekrar ele alalım.
İşte bu rakamlar aslında her şeyi açıklıyor. Başlangıçtaki sorudaki temel yanılgı neydi biliyor musunuz? Yol tuzunu deniz suyuyla bir tutmaktı. Halbuki deniz suyundaki tuz oranı sadece %3,5 civarında. Yola dökülen tuzsa eriyen karla birleşip %23 gibi aşırı yoğun bir konsantrasyona ulaşan bir salamura, yani tuzlu su çözeltisi oluşturuyor. Ve bu süper konsantre karışım donma noktasını -21 derece gibi, evet -21 derece gibi inanılmaz bir seviyeye kadar çekebiliyor.
Aslında bilimde bu basit ama çok güçlü prensibe donma noktası alçalması deniyor. Yani karışıma eklediğiniz yabancı madde, bizim örneğimizde bu tuz, ne kadar yoğunsa suyun donabilmesi için sıcaklığın o kadar ama o kadar düşmesi gerekiyor. İşte bu kadar basit ve bir o kadar da dahice.
İşte o meşhur aha anı tam olarak bu. Hava sıcaklığı sıfırın çok altında olsa bile yola dökülen tuz, buzu ve karı alıp donma noktası çok daha düşük olan yepyeni bir sıvıya dönüştürüyor. Ve böylece en baştaki o kafa karıştırıcı gizemimiz de çözülmüş oluyor.
Bakın, tuz ve su gibi basit bir karışımda işe yarayan bu temel prensip aslında çok daha karmaşık ve hayatımızı kökünden değiştiren bir dünyanın, yani metal alaşımlarının da kapısını aralıyor.
Şöyle bir ekrana bakın. Çevremizdeki dünya aslında bir alaşımlar okyanusu. Müzik aletlerini parlatan o sarı pirinçten, gökdelenleri ayakta tutan çeliğe, hatta büküldükten sonra eski şeklini hatırlayan o akıllı gözlük çerçevelerindeki nitinole kadar, bunların hepsi belli bir sorunu çözmek için özel olarak tasarlanmış metal kokteylleri.
Ve her biri bambaşka bir problemi çözmek için var. Mesela elektronik devreleri birleştiren lehimin erime noktası kasıtlı olarak düşürülür ki diğer parçalara zarar vermesin. İnşaattaki çelik, saf demirden kat be kat daha fazla yük taşıyabilsin diye karbonla güçlendirilir. Vücudumuzdaki tıbbi protezler paslanmasın diye kobalt alaşımlarından yapılır ve uzay araçları. Onlar da hem tüy kadar hafif hem de kaya gibi sağlam olsun diye alüminyum, lityum gibi özel karışımlar kullanılarak üretilir.
Yani bakın, ister karlı bir yolu açan o basit tuz olsun, ister Mars'a giden bir roketi oluşturan süper alaşım, temel mantık aslında hep aynı. Doğanın bize sunduğu temel elementleri alıyoruz ve onları zekamızla birleştirerek belirli sorunlara özel çözümler üretiyoruz. Bu, insan yaratıcılığının belki de en temel ve en güçlü hali. Ve tüm bunlar bizi geleceğe dönük o büyük soruya getiriyor. Temiz enerji, kuantum bilgisayarlar, gezegenler arası yaşam gibi devasa hedeflerimize ulaşmak için bizim modern çağımızın bakırı ve kalayı ne olacak? Yani bir sonraki teknoloji devrimini ateşlemek için periyodik tablodan hangi elementleri seçip karıştıracağız? Cevaplar işte şu anda bir yerlerde, laboratuvarlarda ve en önemlisi hayal gücümüzde keşfedilmeyi bekliyor.